Merhabalar minik dostum, nasılsın? Yüzü güzel, kalbi güzel dostum. Geçtiğimiz hafta Nuh Aleyhisselam'ın hikayesini benden dinlemiştin. Hatırlıyor musun? Neler yaşamıştı, nasıl bir dönemde yaşıyordu, neler yaptı? Hadi gel seninle kısa bir hatırlayalım. Nuh Aleyhisselam Allah'ın emriyle kocaman ama kocaman bir gemi inşaat etmişti. Ve bu gemiyi görenler hayranlıkla, şaşkınlıkla Nuh nasıl yaptı diye merak ettiler. Kocaman kocaman ağaçları kesip odunlar oluşturup odunlara şekil vererek kocaman bir gemi yaptı. Ve hatta onunla minicik azıcık dalga geçmişlerdi değil mi? Nerede yüzdüreceksin Nuh sen bu gemiyi demişti. Ama Allahü Teala bir şey buyurduysa mutlaka rahmeti onun ardından gelecekti. Nuh Aleyhisselam gemiyi tamamladıktan sonra Allah ona her hayvandan, her inanandan bir çift bindirmesini istedi. Yani bir dişi, bir erkek hayvan ve inanan insanlar gemiye bindiler. Nuh Aleyhisselam dedi ki, hadi hadi acele edin, çabuk olun dedi. Ve onun arkasından geminin kapakları kapatıldı ve şiddetli bir şekilde ne yağmıştı? Gök gümbür gümbür gürüldeyerek yağmur yağmıştı. O kadar çok yağdı ki günler, haftalar, aylar sürdü. Bu bir tufandı. Tufan sayesinde su arttı ve gemi artık yüzecek kıvama geldi ve hareket etmeye başladı. Ta ki nereye kadar? Rabbimizin isteğine kadar. Gemi Cudi Dağı'nın tepesine oturduğunda Rabbimiz artık yağmura çekilmesini emretti ve yağmurlar kesildi. Güneş tekrardan yüzünü gösterdi ve sular artık çekiliverdi. Yine çiçekler açtı, güneş yüzünü gösterdi, mis kokulu çiçekler etrafı süsleyiverdi. İnanan insanlar ve Nuh ne yaptı? Kurtuluverdi. Evet, sevgili minik dostum, küçük bir hatırlatma yaptıktan sonra şimdi seninle bu hafta yeni konumuz olan İbrahim Aleyhisselam'ın hikayesini dinlemeye ne dersin? Ben de sabırsızlanıyorum. O zaman hadi bakalım İbrahim Aleyhisselam neler yaşamış?
Çok ama çok uzun yıllar önceydi, seneler önceydi. Fırat Nehri'nin kollarında Babil adında çok güzel bir şehir vardı. Meyveleri tatlı, ekinleri bol, dolgun olan ve oh mis kokulu çiçeklerin içinde olduğu, kocaman kocaman ineklerin olduğu bir şehirdi bu. Bu kadar güzel şehrin bir de kralı vardı. Adı Nemrut'tu. Babil çok iyiydi ama kralı Nemrut çok sinirli, öfkeli, asık suratlı bir liderdi. Herkes ondan korkardı. Bir şey istemekten çekinirdi. Bir gün sarayın kahini Nemrut'a geldi ve şöyle söyledi. <clears throat> Efendim, doğacak olan erkek çocuklardan bir tanesi sizin krallığınızı ele geçirecek dedi. Nemrut önce şaşırdı. Gerçekten olabilir miydi? Doğabilecek olan bir erkek çocuk Nemrut'un yerine geçebilir miydi? Nemrut düşündükten sonra hemen emir verdi. Çabuk olun, şehirdeki bütün erkek çocukları bana getirin dedi. Bunu duyan bütün şehir halkı çok telaşlandı. Kimse evladını Nemrut'a vermek istemiyordu. Babil şehrinde Azer adında heykel ustası vardı. Onun hanımı da hamileydi. Ama kız mı erkek mi doğacağı belli değildi. Ama buna rağmen göz mü yummalıydı? Hayır tabii ki. Hemen Azer hanımını, hamile olan, çocuk sahibi olan hanımını aldı, ta köyün uzağında olan bir mağaraya götürdü. Geceleyin çocuklarını, yani çocuğunun annesi olan hanımını mağaraya yerleştirdi. Ona dedi ki, sakın ama sakın buradan çıkma. Ben size su, yiyecek getireceğim ve vakti geldiğinde kısa kısa ziyaretlerde bulunacağım dedi. Bebek burada tek başına dünyaya annesiyle beraber geldi. Peki tek başına sizce annesiyle olması tek olması anlamına gelir miydi? Onları her daim koruyan ve muhafaza eden değil mi Allahü Teala vardı ve onun görevlendirdiği kiramen katibin hafaza melekleri vardı. Evet, Allah çünkü bütün sevdiği kullarını korur ve merhametiyle muamele ederdi. İbrahim orada doğdu ve büyüdü, büyüdü ve büyüdü. Kocaman oldu. Artık endişe edecek bir durum kalmamıştı. Çünkü yeni doğan bir çocuğa ihtiyaçtı o dönemde. İbrahim'le Azer evladını alıp şehre geri döndüler.
İbrahim eve geldiğinde etrafında çeşitli çeşitli ağaçlardan, yani tahtalardan yapılmış, taştan çamurdan yapılmış heykelleri görünce çok şaşırdı. Bir anlam ifade edemedi. En kötüsü de en garibi de neydi biliyor musunuz? İnsanlar elleriyle şekil verdikleri, tahtalardan oyarak yaptıkları bu heykellerden yardım diliyorlardı, medet umuyorlardı. Aynı Nuh Aleyhisselam'ın yaşadıkları gibi. Babası da halbuki ne ustası? Heykel ustası. Bunları yapan, o eski olan heykelleri tamir eden de babasıydı. Babasının mesleği buydu. Oysa her şey o kadar güzeldi ki bal yapan arılar vardı, rengarenk kelebekler vardı, uçuşan kuşlar, mutlu mesut yaşayan her şey çok güzeldi. Mavi gökler, bembeyaz bulutlar vardı. Şırıl şırıl akan dereler, gündüzleri çiçekler mis kokululardı. Bu kadar güzelliğin içerisinde bunları var eden heykeller olabilir miydi? İnsanlar neden acaba onlara inanıyordu? Bunları yaratan, her şeyi yoktan var eden biri olmalıydı. İbrahim bir gün evde canı sıkıldı. Babasının yapmış olduğu heykellerin boyunlarına bir ip bağladı ve tuttu uçlarından sürükledi. Çünkü çocuk oyun oynayacak ve onlara hiçbir mana yükleyemiyor. Babası bunu görünce çok kızdı. İbrahim, bir daha asla bunu yapmanı istemiyorum. Onları ben yapıyorum. Bana saygı duymalısın dedi. İbrahim için babasına saygı duymak evet, ama babasının yaptığı mesleği çok sevmiyordu. Hele de heykellere saygı duymak asla istemiyordu. Bir gece İbrahim yıldızları seyrederken, "Ah, ne kadar güzel bir yıldız, gördün mü? Bak şurada, ne kadar da parlak. Acaba benim Rabbim bu olabilir mi?" diye düşündü. Sonra o parlayan yıldız bir süre sonra kayboldu. Dedi ki, hayır hayır, benim Rabbim kaybolan şeyler olamaz dedi. Yıldızın ardından kocaman bir ay doğdu. Ay yıldızdan da parlaktı. Düşündü. Acaba şurada duran bu kocaman ay benim Rabbim olabilir mi? Dedi. Sonra dedi ki, hayır hayır, sabah oldu ve ay kayboldu. Aa, acaba şurada kocaman açan, dünyamızı ısıtan ve aydınlatan güneş bizim Rabbimiz olabilir miydi?
Düşündü, düşündü. Kaybolan şeyler benim Rabbim olamaz ki dedi. Bu kadar hikmet sahibi, her şeyi yoktan var eden yalnız ve yalnız Allah'tır dedi. Benim Rabbim sadece bütün bunları yaratandır. Bunlar benim Rabbim olamaz dedi. Ve Allah'a iman etti. Allah da o anda ona peygamberlik nasip etti ve onu elçi kabul etti. Evet, artık İbrahim bir peygamberdi ve Allah'ın dinini insanlara aktaran ve anlatan kimse olacaktı. Bir gün Babil'de bir şenlik vardı. Herkes koşup eğlenerek oraya gidiyordu. Ama İbrahim gitmedi. Aklına bir fikir geldi. İnsanlara nasıl doğruyu gösterebilirim diye düşündü. Ve aklına fikir şuydu, bakın gelen. Şehrin tam ortasında bulunan minik minik heykellerin ve bir tane dev koca bir heykelin bulunduğu yer vardı. Oraya gitti ve orada bir balta alarak bütün küçük heykelleri kırdı. Kocaman duran heykele dokunmadı. Baltayı aldı ve heykelin boynuna taktı. Dedi ki bakalım insanlar ne yapacaklar dedi. Oradan uzaklaştı. Eğlenceden gelen tüm herkes şehrin ortasında kırık heykelleri görünce ne olmuş buraya? Kim yaptı bunu? İnanamıyorum. Kesin İbrahim yapmıştır deyip hemen suizanda bulundular. Ama sanırım haklılardı değil mi? Kral Nemrut daha da hiddetlendi ve İbrahim'i getirin bana dedi. İbrahim'i hemen çağırdılar ve Kral Nemrut İbrahim'e dedi ki sen ne yapmaya çalışıyorsun? Neden bu heykelleri kırdın dedi. İbrahim Nemrut'a döndü ve dedi ki baksanıza benim elimde balta mı var? Onun boynunda asılı balta. O bütün heykelleri kırmıştır dedi. Nemrut durdu ve dedi ki konuşamayan, nefes alamayan, hareket edemeyen bu nesne nasıl kalkıp öbürlerine kırsın, zarar versin dedi. İbrahim aslında cevabını almıştı. Peki ya nasıl bu size yardım etsin? Bu heykel konuşamıyorsa, hiçbir eylemde bulunamıyorsa sizin Rabbiniz nasıl olabilir dedi. Nemrut daha da sinirlendi. Bu sinirini gören İbrahim dedi ki benim Rabbim doğudan güneşi doğurup batıdan batırıyor. Hadi sen de tersini yap da bana gücünü göster dedi. Nemrut daha da sinirlendi. Çünkü İbrahim gerçekleri söylüyordu.
Bunun üzerine Nemrut hiçbir şey yapamadı ve askerlerine emir verdi. Bütün köylerde ve kasabalarda bulunan bütün ağaçları, odunları, çalıları, çırpıları, her şeyi buraya getirin dedi. Kocaman bir ateş yakacağız ve İbrahim'i de o ateşe atacağız dedi. Günlerce, hatta aylarca odun topladılar. Çalı, çarpı ne varsa ot hepsini topladılar ve bir araya getirdiler. Kocaman bir ateş. Peki İbrahim peygamberi Allah o ateşin içerisinde cezalandırır mıydı? Tabii ki hayır. O Allah'ın bir elçisiydi. Allah o anda ateşe emretti. Ey ateş dedi. Serin ol dedi. İbrahim'i serin tut. O anda alevler geri çekildi. İbrahim peygamber denizin ortasında mis kokulu çiçeklerin arasında serin bir bahçeye iniverdi. O kadar naif, o kadar güzel bir ortamdı ki Allah peygamberini muhafaza etti. Onu gören herkes şaşkınlık içerisinde kaldı. Ama yine de İbrahim peygambere, yani Allah'ın elçisine, Allah'ın var olduğunu inanmak insanlara çok güç geldi. Ona inanan çok az bir kimse vardı. Allah İbrahim peygamberden Babil'den uzaklaşmasını emretti. İbrahim inananlarla birlikte Babil'i terk etti. Ve Allah o anda inanmayanlar insanlar için minicik minicik ve bir sürü sinek dolusu Babil'i istila etti. O kadar fazla sinek vardı ki insanlar nefes aldıklarında, konuştuklarında ağızlarından, burunlarından içeri giriyordu. Nemrut da askerlerine kurtarın, yardım edin derken sinek burnundan içeriye girdi. Giren sineği çıkartmaya çalışırken emretti. Vurun, vurun, çıksın artık dedi. Nemrut'a vurdukları için orada yığılıp bayılıverdi. Evet, gördünüz mü? Koskoca Nemrut, kibriyle, siniriyle herkese hükmeden Nemrut'u Allahü Teala küçücük bir sinekle alt etti. Ve artık inananlar daha da çoğaldı. Çünkü Allah birdir ve Allah tektir. Evet sevgili dostum, hikayemiz bu hafta bugün sona erdi. Şimdi seninle ve dost mucit arkadaşlarımla sohbet etmeye ne dersin? Telefon numaramız sıfır üç yüz on iki üç yüz kırk bir yirmi kırk numarasından bizleri arayabilirsin ve İbrahim Aleyhisselam hakkında seninle hoş bir sohbette bulunabiliriz. Görüşmek üzere.